Aşk onu yapma, zıkkım olacak birazdan ya.
Seva, 2 dakika idare et. Anan huzura doğrulmuşken bir iki kayıntı yapayım.
Bir dakika bekle. Top patlasın.
Ulviciğim, biraz su atıver yerlere, tozumasın.
Ayıp ediyorsun İmo ya.
İmo değil, İmam Efendi Ulviciğim. Hem temizlik işleriyle harcama cezanı. Seccadeleri içeride topla bir kenara koy, tesbihleri de gözden geçir, tamam mı?
Eyvallah İmo. Neymiş bu? Selah. Keşke Hakan Peker olsaydı ya. Şimdi neydi? Play, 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 play. Evet. Yavaş basayım da fair play olsun hacı. <laughs> Espriyi kesti ya. Kotam yükseldi benim burada ha. İmana geldi. Evet, antrenman deneme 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 deneme. Play.
Heh, biz iftar sofrasını hazırlayana kadar yatsı ezanı okunacak.
Hadi ezan okunuyor, herkes sofraya.
Hadi.
Hadi.
Allah kabul etsin.
Hadi Allah kabul etsin.
Ay geçmişlerimizin canına değsin.
Amin.
Ümmeti Muhammed! Ümmeti Muhammed, açmayın oruçlarınızı! Erken okundu ezan! Ümmeti Muhammed!
Maşallah. Anam ezan okunuyor. Teybin sesini kısmam lazım. Ay, kısamam ya. Çünkü ezan teyip okuyor. Ne yapacağım ben? En iyisi ben göçmen olayım. Yürür olayım. Millet de beni arar olsun anasını satayım. Cevap! Cevap!
Ne bağırıyorsun lan? Açlık başından mı vurdu? Gel hadi bir şeyler yiyelim.
Yok kardeşim ben girmeyeyim ya. Ne diyeceğim bak. Ezan erken okundu tamam mı?
Ha.
Ben yanlışlıkla teybe böyle erkenden bastım. Hafize niye söyle namaza durmasın hemen. Daha yarım saat var.
Ne? Orucumuzu mu sakat ettin fütursuz?
Aa, anam bir de o var. Ben daha fazla namaz ağırlıklı düşünmüştüm. Neyse 61 gün tutmayacaksınız abicim tamam mı? Ailece kaza edersiniz. Bir gün.
Daha bir de fetva veriyor zındık kurdu. Din işleriyle devlet işlerini mikserde karıştıran Ulvi. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın inşallah.
Ulvi!